Bugün örnek bir dağıtım yapacağız. Programı çalıştırdım. dokuz, on, on birleri dağıtabileceğimiz bir sistem oluşturalım. dokuzuncu sınıfları grup bire ekliyorum. yüz altmış altı öğrenci varmış. onuncu sınıfları grup ikiye ekledim. yüz seksen öğrenci. on birinci sınıflarda grup üçe ekliyorum. on birinci sınıflar biraz kalabalık. O yüzden hepsini eklemiyorum. Çok uğraşmamak için. yüz yetmiş yedi öğrenci varmış. Bu üç grup şimdi dağıtacağız. Şuradan başlata tıklayarak dağıtım yapıyorum. Her gruptan bir öğrenci alıp sıralama yapacak. Kalan öğrencileri de burada dağıtılamayan öğrenciler bölümünde göreceksiniz. Onları da manuel olarak sağ tarafa ekleyerek dağıtacağım. Şimdi başlata bastım. Bakın hazırlandı. üç tane öğrenci <clears throat> arttı. Neden arttı? E, grup ikide yüz seksen öğrenci olduğu için bakın yüz yetmiş yediye kadar dağıttı. üç öğrenci buraya bıraktı. Bu onuncu sınıf öğrencilerini de ben seçerek buradaki sıraya ekleyeceğim. Araya ekleyeceğim. dokuz ile on bir arasına ekleyebilirim. Mesela şimdi dokuz E'yi seçtim. Buradan da on B'yi seçtim. Üst ekle dersem dokuz E'nin üstüne araya öğrenci eklemiş olacak. Bakın şu şekilde eklemiş oldum. Diğer öğrencimizi ekleyelim şuraya. dokuz ile on bir arasına ekleyebiliriz. Onu da ekledim. Bir tane daha öğrencimiz kaldı. Bunu da nereye ekleyelim? Şuraya dokuz A ile on bir B arasına ekleyelim. İstediğiniz herhangi bir yere ekleyebilirsiniz. Üste ekledim. Ve dağıtım işlemini e, tamamlamış oldum. Hiçbir gruptan, hiçbir seviyeden öğrenci birbiriyle karşılaşmayacak. Yani dokuzlar dokuzlarla karşılaşmayacak. Onlar onlarla, on birler de on birlerle yan yana oturmamış oldu. Şimdi yapacağım işlem dağıtım adı vermek. Ee, ortak sınav diyelim mesela. Ortak sınav bir olsun ismi. Kaydet ve öğrencileri salonlara yerleştir dedim. Bu öğrencileri ilgili salonlara da yerleştirmiş olduk. Artık raporlar bölümünden çıktılarımızı alabiliriz. Raporlara geldim bakın. Dağıtım adını ortak sınav bir demiştik. Şimdi sınav yerlerini oluştur diyorum. Excel dosyalarımızı oluşturdu. Bakalım. dokuz ayı açtım. Evet. Bunlar sınav yerleri. Öğrencilerin sınav yerleri.
Bunu kapattım. Salonlar oluşturalım. Onları da oluşturduk. Şu salon yazan dosyalarda yoklama listeleri. Bir de salonlardaki öğrenci sayıları var. Onu da buradaki butona tıklayarak oluşturabiliyorsunuz. En alttaki dosyamız salonlardaki öğrenci sayıları. Hangi salonda hangi sınıftan kaç öğrenci girecek bunu gösteren listemiz. Salon adı bölümü, şu bölüm salonlar. Salonlardaki öğrenci sayıları da hemen sağdaki satırlar, sütunlar. Şimdi dokuz A salonunda dokuz A'dan iki kişi, dokuz B'den bir kişi, işte dokuz C'den bir kişi, dokuz D'den üç kişi diye devam ediyor. Giriyor. Öğrenci sayılarını belirtiyor. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.